Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsane psychedelic bir içerik çekiyoruz. Bir arkadaşımın isteği üzerine bu oyunu çekiyorum. Eğer siz de bu oyunu severseniz sizin için böyle yani arada bir atabilirim videolarını. Bu arada ben 18. level'a kadar geldim. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu arada ben bütün karakterleri açtım. Aralarından en çok beğendiğim karakterlerden birisi bu. Bu. Bir de bu. Bir de şu var. Ondan sonracığıma şu vardı. Ejderha var. Bu. Bunun haricinde ne vardı bir de? Bir işte şu üçü var. Onları alamıyorum. Onlar şeyden ama onları seviyorum ama alamıyorum. Ben bugün kaktüsü oynayacağım. Ondan sonra şunu oynarız belki. Ya sıradan gideceğim işte. Başlayalım. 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 Evet, oyuna başlayalım. Ve çok boş yaptık abi. Bir dakikam şeye gitti. Oyun açılmana. Hop. Arkadaşlar ekrana dokunduğunuz anda örümcek Spider-Man ağı gibi bir şey atıyor. Ben de oyunu daha yeni yeni öğreniyorum. Bilmediğim şeyler var oyun hakkında. Abi mesela niye böyle bir manyaklık yaptım? Ben hemen bir kaybedeyim. Bak şimdi izleyin. Hop. Bak bak bak, Spider-Man gibi. Hop. Abi çok zevkli oyun ya. Hop, kazandım. Aduket. İstemiyorum. O zaman karakterlerden isterseniz limonu yapalım. Limon. Şuradan ama birazcık sekeceğim. Hop. Şöyle. Lak. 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 Hop. Abi uçamıyorum ama oradan. Şu an havadayım. Zıplıyor karakterimiz. Ve geçtim abi havada. <laughs> Oyunu bu arada linkini vermeyeceğim. Zaten ismini yazacağım başlığa. Oradan bulursunuz. Şurada birazcık sallanalım. Aha. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Oyunla ilgili bir sorun çıktı. Optimizasyon problemleri olabiliyor arkadaşlar oyunda. Korkmayın yani, o herkeste oluyor. Hamburger var. Ama ben abi en sevdiğim şunu alacağım. Arkadaşlar bu arada sizin sevdiğiniz karakterler falan olabilir. Kusura bakmayın. Benim aralarında en çok sevdiğim tek bu var. Ben bununla oynuyorum yani, kusura bakmayın. Neden bununla oynamadan diye şey yapmayın. Ah, düştüm.
Hop şöyle. Bu arada arkadaşlar ben de şey oluyor. Bu oyunu oynarken şöyle kendimi de falan hareket ettiriyorum. Sanki orada uçan benim de. Bu çok basitti bu yer. Bu arada size karşıma çıkarsa bir tane taktik göstereceğim bu oyunda. Eğer çıkarsa tabii bu bölümde. Şöyle şöyle basıp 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 çekerseniz sizi yukarı çıkarıyor. Evet bak gösteriyorum. Abi örümcek ağına takılı kaldığınızda sizi bayağı şey yapıyor. Bir sağa sola vura vura şeyleri nedir o? Fırlatıcıları sizi uçuruyor bayağı. Abi düşeceğim ya. Abi düştüm. Dur o olayı göstereyim size. Hop. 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 Lanet olsun adamım. Şuradan kayıp düşemez misin? Ben düşeyim aşağı. <laughs> Arkadaşlar biraz noobça oynuyor olabilirim. Kusura bakmayın. Hah, buradan geçelim bu. Hop. Hop. Uç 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 uç. Geçtim. Geçtim. Geçtim bro man. Evet o zaman bu da son olsun. O zaman 6 dakika biraz daha oynayayım. Ondan sonra videomuzu bitirelim abi. Örümcek dalış yaptım. Tam bir dakika daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Geçtim. Hatta isterseniz sizinle şu şeyi alayım. Bakın sosis karakteri var. Bu da çok güzel ya. Abi dur. Daha deminki şeyi göstermem lazım size. Bak buradan tutunuyorum, tamam mı? Azıcık azıcık Allah. Şuraya çek çek çek. Bak şimdi şöyle olacak. Hop şuraya tutunuyorum. Bu beni iyice bak sarılacak çünkü zıplıyor ya bayağı bak. İyi izle, görüyor musunuz? Hızlandırıyor şu anda. Ve bıraktığımda hangi yöne bıraktığım zaman bizi hızlıca götürüyor. Gördünüz mü? Yeah. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok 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 severim. Bu arada arkadaşlar ne diyorsunuz? Oyuna devam edelim mi? Video dışında falan oynamam. Sizlerle beraber oynarız. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.